Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Ereğli çok soruluyor ve aslına bakarsanız Ereğli ile ilgili yorum yapmamaya yeminliydim. <laughs> Bunun sebebi şuydu arkadaşlar. Biz Ereğli ile ilgili Ekim'in sonunda bir yorum yayınladık ve teknik analizini yaptık bunun. Ve bunun teknik analiz esnasında dedik ki burada hiç iyi bir teknik oluşum yok. Bu mal çok yüzümüzü güldürmez. Bundan yavaş yavaş çıkalım. Bu 8 senedir taşıdığım bir senetti arkadaşlar Ereğli benim. Bu arada benim temettüye bakış açım belli yani. Ben temettücü bir insan hiçbir zaman olamadım. Bir senet temettü dağıtıyor diye almadım. Ya da temettü dağıtmıyor diye satmadım. Fakat işte temettücüler bunu kendileri şey yapıyorlar bir şekilde. Başka bir bakış açıları var onların. Mesela soruyorum ya ne yaptınız? Düştü. Düşerse diyor daha çok alırım diyor. Daha iyi diyor. Ucuzladı falan diyor. Yani onların bakış açısı biraz daha farklı bana göre. Onu söyleyebilirim. Ama ben temettü için kağıt alıp satmadım bugüne kadar. Temettü portföyü de oluşturmadım. Neyse. Ne dediğimize bakalım. İşte dedik ki mesela o zaman 30 lira 48 kuruştu senedin değeri. Bir kısmını satmıştım arkadaşlar. İşte 25.50 altına kadar günlük kapanış yapmıyorsa şey yapmam, malın tamamını vermem demiştim. 28 Ekim'de ondan sonra bir haber yayınlamışlardı arkadaşlar. Dediler ki işte bilmem nerede maden yatağımız var. Ondan sonra o maden yatağını işletme açacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. O zaman da şöyle bir şey söylemiştik. Bilançoya tekrar bakma fırsatım oldu. Gerek televizyon olsun, gerek YouTube gibi ikincil kanallarda olsun Ereğli bilançosunu beklentinin üzerinde geldi ifadelerinin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü lafta pozitif bir yorum geliyordu. Bilançosu çok iyi deniyordu. Fakat bilançonun içeriğine baktığınız zaman negatif unsurlar görüyordun. Yani mesela yabancı kaynaklarda gelir beklentisi %10 gibi bir pozitif sürpriz yapmış. Evet, gelirler yükselmiş yani. Fakat kazanç beklentisi yani kar beklentisi %45 gibi negatif sürpriz yapmış. Bu da şirketin karlılığıyla ilgili soru işaretleri yaratır arkadaşlar. Yani hani gelir beklentinin üzerinde gerçekleşirken net kazancı, karı beklentinin çok altında geliyorsa hani bu demek ki o kadar karlı bir şirket değil artık, ucuza satıyor elindeki mal demektir.
Neyse sonra özetle elimde kalan malı uygun bir yerde görüp verip tekrar girmek için 14-16 lira seviyelerini beklemeye karar verdim. 14-16 lira dolar cinsinden bir şeydi arkadaşlar. 85 sent yani. Hani 85 sent verdiği zaman 85 sent 1 doların altına düştüğü zaman alırım gibi bir şey bu yani. 15-16 liradan ziyade 90 sent, 85 sent hatta 1 dolarlardan alırım diye düşünmüştüm. Neyse 4 Kasım'da da fırsat bulunca malımı çıkacağımı söylemiştim. Yükseliş biraz daha sürebilir. Benim için yeterli. Kağıtta kalanlara iyi dileklerimi sunuyorum. Vedalaşıyorum dedim. Bundan sonrasını da anlatacağım. 4 Kasım'da senedimiz neredeydi arkadaşlar? 4 Kasım şurada 34 lira 33 lira 80 kuruş. Yani şuradan verdim senedi. İşaretleyelim burayı. Sonra olanlara bakalım beraber. Doğru bir karar mı almışız, yanlış bir karar mı almışız? Burada verdim bu senedi, tamam mı? Ondan sonra yorumlar gelmeye başladı. Şimdi borsada bazı senetlerin arkadaşlar şeyleri var, fanatikleri var. Ereğli bu fanatiği olan senetlerden bir tanesi. Yani bu senetle ilgili olumlu ya da olumsuz herhangi bir şey söylediğiniz zaman tepki veren, ağır tepkiler veren, Sasa'da da var mesela bu. Hektaş'ta da var. Yani hani bu senedi takım tutar gibi tutan insanlar var bu senetleri. Ondan sonra Tüpraş'ta da az az oluşmaya başladı. Şimdilerde yok da yani az az oluşmaya başladı yani. Belli senetlerde bu şey yani bir takım tutuyormuş gibi bir şeyi var. İtibarı var senedin. Neyse o dönemde bana çok küfür eden oldu <laughs> arkadaşlar. Yani özelden mesaj atıp işte sen gerizekalısın diyen, elindeki malı kaptırmışsın diyen. O arada da bir coştuydu yani. Hatta benim verdiğim yerden işte bir %10 daha yaptıydı. Bir ertesi gün 2 gün falan bir %20 daha gittiydi yani. Ondan sonra şöyle oldu bitti bilmem ne falan, sen vay efendim hata ettin de sen kötü niyetlisin de bize malımızı sattırıp malımızı toplayacaksın da falan filan bir sürü bir şeyler yazdılar. Ben de iyi dedim, bundan sonra Ereğli ile ilgili yorum yapmayacağım diye söylemiştim o zaman. Ama ne yazık ki büyük konuşmamak lazımmış. O kadar çok sorulduktan sonra artık Ereğli'yi de konuşmak istedim. Mesela pişman olmuşsundur deyip gülenler, işte tabii pozitif söyleyenler de var yani. Bu mesela benim çok sevdiğim çok iyi bir takipçimdi. Ondan sonra neyse burada mesela bir tanesiyle de konuşurken bu da çok kibar bir beyefendiydi. O yüzden cevap verdim. Özelden yazılanları göstermiyorum <laughs> arkadaşlar yani. Gerek yok şimdi canımızı sıkmaya. Neyse ona söylediğim şu vardı yani teşekkürler fakat bir lot Foroto yerine 10 lot Ereğli alınabiliyor. Hani ben şunu söylemiştim. Nerede o Froto yorumum? Ford Oto.
Eğer dedim temettü için alıyorsanız hani Ford Oto alın, hem fiyatı gider hem şeyi gider yani. Hem temettüsünü iyi verir. Neyse burada nerede yazmıştık? Kar edemiyor demişiz. Neyse şu alttaki yorumdan okuyalım arkadaşlar. Bunlar yani ne konuştuğumuz üzerine. Yani dedim ki yani rakamlar ortada. Temettü için Ereğli derim. Tabii hissenin büyüme oranı ileride sana hisse olarak getirisini bilemeyiz. Falan demiş bana. Ben de dedim ki o zaman işte yani Froto alınabilir. Mesela fırsat eski Froto, Froto gibi daha makul kağıtlar düşünebilirim temettü için. Yani bu benim şahsi kararımdır. Temettü işini iyi takip etmiyorum ama Ford Oto mesela aynı miktarda temettü verebilecek, aynı zamanda değeri artabilecek bir senet de o zaman için, o zamanki konjonktürde. Peki ne oldu, ne yaşandı ona bakalım arkadaşlar. Yaşanan şey de şuydu. Ereğli %30 kadar geri gitti. Bugün Ereğli'yi vermek isteseniz benim verdiğim yerden %17 yukarıda. Öyle söyleyeyim. Ha buradan gidecek mi gitmeyecek mi onu konuşacağız. O zaman aldığım kararı söylüyorum. Yani bunu açıklama sebebim de şu. Ben demiştim değil. Hiçbir senede duygusallık yaşamayın arkadaşlar. Yani hiçbir senetle aranızda takım tutar gibi bir ilişkiniz olmasın yani. Para kazandırmayacağını düşünüyorsanız o senede satın gitsin yani. Peki Ford Oto ne yapmış arkadaşlar? Burası 4 Kasım. Benim mala çıktığım yer ve Ford Oto'ya geçtiğim yer. Ford Oto %54 yaptı prim. Yani %15 Ereğli yaptı, %54. Yani 100 liranız varsa öbür tarafta 115 oldu. Ford Oto'da 154 lira oldu. Bugünkü değerine bakarsanız da %48.75. Yani hani burada tahminimiz doğru çıktı. Ya bunun sebebi benim çok çok iyi bir işi bilmemden değil, mesnet bakmamdan kaynaklanıyor. Duygusal bakmamamdan kaynaklanıyor. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ereğli'nin bir problemi var. Ereğli satış yapamıyor arkadaşlar. Yani bu işte ekonomik durgunluk, yaşanan ekonomik durgunluk ve Çin piyasasında özellikle işte şeyin durmasıyla, inşaat sektörünün durmasıyla, zayıflamasıyla Ereğli ciddi anlamda hasar aldı arkadaşlar. Yani satışlarıyla ilgili problemi var, karlılığıyla ilgili problemi var. Yani bu uzun vadede kötü olacağı anlamına gelmiyor ama kısa vadede 3 ayda 6 ayda kendini öyle toparlaması, çok kıymet kazanması falan çok mümkün bana gözükmemişti. O zaman da gözükmüyor. Şimdi de işte evet biraz gidecek, gider ayak biraz alalım gibi bir düşüncem var.
Fakat o zaman hiç görünmüyordu. Bir de şunu da değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. İyi yönetilen şirketlere yatırım yapmanız lazım. Sorunun ne olduğunu anlayan şirketlere yatırım yapmanız lazım. Şimdi adamın satış problemi var. Tamam mı? Yani mal satamıyorsun. Buna karşılık önlem olarak yaptığın şey ben daha fazla üretim yapacağım diyorsun. İşte bilmem nerede madenim var. Oraya yatırım yapacağım. Oradan işte üretim hattımı ilerleteceğim. Şöyle geliştireceğim. Böyle yapacağım. Bu 2 sene sonrasının hikayesi arkadaşlar. Yani oraya sen kazmayı vurduktan sonra 2 sene sonra değer üretmeye başlayacaksın. Bu bir. İkincisi, Ereğli'nin en büyük özelliği iyi temettü dağıtması. Sen şimdi oraya o yatırımı yaptığın zaman temettü olarak dağıtacağın kardan bir kısmını oraya yönlendireceksin. Krediyle yapmayacaksın bunu. Aynı zamanda öz kaynak da kullanacaksın. Karını da kullanacaksın. Bu sene o kadar da iyi temettü dağıtamayacaksın yani. Hani bunu küçük yatırımcı ya da fanatikler anlamıyor olabilirler. Fakat kurumsal yatırımcı bunu görüyor arkadaşlar. Verebildiği yerden de veriyor uygun bir fiyattan. Ayrıca şöyle bir şey de söylemiştim. Bunu da tekrar etmek istiyorum. Evet. KAP haberi gelmişti arkadaşlar o zaman. Bu KAP haberiyle ilgili şunu söylemiştim. İkincisi, bu KAP haberleri ve dedikodu gazetesi birileri yüklü pozisyon boşaltsın yahut pozisyona girsin diye kullanılır oldu. Alarko en güzel örnektir buna. Adamın biri ne alaka bir yerde çıktı, ithal kömür kemküm etti. O zaman Alarko'da yapmışlardı benzer bir operasyon. Senet 2 gün taban çekti. O arada birilerinin malını aldılar, birilerinin malını verdiler ve sonra kalktı gitti Alarko. O zaman 50 lira falandı, 46 lira falandı yani. Tam güzel alınacak yerdeydi yani Alarko. Hani küçük yatırımcıya mal döktürmek için yapılmış bir nevi bir şey yani. Hani bir dedikodu gazetesi yani. Burada gelen KAP haberiyle de bu senet yürüdü arkadaşlar. Ne kadar yürüdü? Ha işte yani hani o 30 liradan geldi sana 40 liraya. Ondan sonra bütün senetler %50 giderken, %70 giderken bu senet yerinde saydı. Peki ne olacak? Onu konuşalım. Ereğli buradan gider arkadaşlar benim düşüncem artık. Yani çünkü burada bir şey var. Yani asıl bugünlerde falan edinilebilir Ereğli. Burada bir önemli bir bölgenin uzun vadeli bir formasyonun kırılıp bunun üzerinde yaptığı uzun bir konsolidasyon ve şurada ikili dip diyebiliriz bunu arkadaşlar. Yaptığı bir ikili dip var. Ve alım için de fena bir yerde değil. Yani şuralara stop yazılıp, stopsuz işlem yapmıyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Stop yazmıyorsanız, yani şurada sen stopunu okutturamıyorsan, tamam mı? Buradan aldığın mal seni mağdur edebilir. Ben stoplu çalışan bir adamım. Yani al unut şeklinde çalışan bir adam değilim. Bunu Asuzu'da yaşadık yani.
Buralara stop yazılıp burada uygun yerlerden alınabilir. Şuradaki dibe giderse özellikle buralar alım için güzel olabilir. Ne yaparsınız? Stopunuzu işte buraya yazsanız %2 gibi bir stopla, %3 gibi bir stopla alabilirsiniz bu malı yani. Hadi şuradan aldınız diyelim %5. Yani %5 gibi bir stopla alabilirsiniz. Ha buradan aşağı gelirse ne olur? O zaman başka bir hikaye var arkadaşlar. O yüzden burası stop. Yani hani bu stopun altını okuduğu zaman bu artık bir kapitülasyon olur ve kapitülasyon olduğu zaman da şu dolar cinsinden bakalım grafiğe. Dolar cinsinden benim söylediğim 1 dolarlara gider arkadaşlar bu yani. Öyle söyleyeyim size. Dolar grafiği çünkü bize başka bir şey söylüyor. Bakın burada bir kanal formasyonunda işlem yapıyoruz aslında biz Ereğli'de hala. Şu iki şeyi almıyorum arkadaşlar. Burası çünkü şey bölgesi. Ekstrem bölgeler. Yani dikkat edin, bu bölgeye girdiğinde şurayı gösterelim. O alana girdiğinde fiyat orada çok durmak istemiyor. Ya ucuz diye tabir ediliyor ya pahalı diye tabir ediliyor. Büyük ihtimalle kurumsal yatırımcı tarafından. Şurayı işaretlemiyorum o yüzden. Normalde bunun altına çizilmesi lazım. Yani burada bir hikaye var arkadaşlar. Yani söylediğin yerden de aşağı gelirse burada geçilememiş bir tepe var. Dolar cinsinden. Yani daha düşük bir tepe var. Ve yani buranın altına gelirse, burada tutunamazsa, daha aşağı bir yere giderse arkadaşlar bir sonra bunu tutacak yer 1 dolar 8 sent olur yani. Şurası olur. Şuradaki dibe gider yani. O yüzden burada stoplu alım yapılmalı. Stopsuz alım yapılmamalı arkadaşlar. Tamam mı? Sakat bir yerde yani. Dolar cinsinden konuşuyorum. TL cinsinden ama giderse de yani şu hareketi yaparsa, buradan geldi, retest'ten döndü. Bu aynı zamanda bir flama formasyonu. Dikkat edin yani. Şu tepesinin üstüne attığı durumda da burada tekrar bir flama yapar. Şurayı retest eder. Ondan sonra önü açık yani. Hani şurada aldığın zaman stoplu alabiliyorsan oradan istediğin yere gider bu senet. Ama buradan hala riskler bitmiş değil. Hala bir kanal formasyonunun içinde hareket ediyor senet. Yani peki burada flamaysa bu ne olur? Onu da hedefini de söyleyelim arkadaşlar. Şuradan alırsanız %50 şeklinde bir rakam var. Buraya koyarsanız kanalını atmış olur. Yani bir üst kanala atmış olur kendisini. Öyle söyleyeyim yani. Şuralar. Burada da tutunmayı başarırsa oradan sonra önü açık yani. Olabilir yani çünkü artık şey de bitiyor yavaş yavaş. Çin'deki resesyon da bitiyor yani. Konut krizi de bitiyor. Çelik piyasasındaki o bozulma yavaş yavaş düzeliyor. Ereğli de iyi yatırım yaptı. Yani hani bu resesyon dönemini iyi değerlendirdi. Önümüzdeki işte bir yıl, 2 yıl içerisinde önü açık olabilir yani. 3 aylık vadede De güzel gidebilir yani, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi burada riskler hala bitmiş değil. Lütfen stoplu çalışın arkadaşlar yani. Bu Asus'u da yaşadık çünkü. Asus'u da 250 lira mı 230 lira mı stop, 220 ha şey 225 lira alım bölgesi dedim, 220 lira stop dedim. Yani hisse başı 5 lira, düştü 160 liraya. Kardeş sen bunu iyi dedin, aldık 160 liraya düştü diyorlar. Yani hani stop yazmıyorsanız, stop olmanız gereken yerde stop olmuyorsanız ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani hani belli bir zararı göze alıyoruz ama yani al koy unut işte 0 liraya düşse bile taşımaya devam et değil. Zaten bizim bütün yorumlarımız şeye dayanıyor. Yani ihtimaller üzerine dayanıyor. Biz ihtimallere oynuyoruz yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden stoplu bir şekilde bunda da pozitif bir görünüm görüyorum ben açıkçası. İyi de bir yerde konsolide oldu. Hacim olan bir yerde konsolide oldu. Şuradan VRVP'yi açalım yani. Çok da güzel hacim yaptı arkadaşlar orta uzun vadede. Eğer bu seviyenin üstüne atıp da şuradan giderse artık bu senet gider yani. Ama yani kritik yer teoremi de inkar etmiyorum. Yani şu ikili dip değilse bu buradan aşağı salmaya devam ederse buranın aşağısında 1 doları gösterirler. O zaman ben alırım bunu uzun vadede diyeceğim yere gelir. Yani en son aldığım yerden 8 sene taşıdım. 1 dolardan Ereğli'yi edinebilirsem arkadaşlar bir 10 sene de öyle taşırım. Öyle söyleyeyim yani. 1 dolar bu kağıdın dibinin dibi çünkü. Neyse beraber yaşayıp göreceğiz yani bunları da. Dediğim gibi stoplu yazmak koşuluyla, tekrar ediyorum, stoplu yazmak koşuluyla bunu uygun bir yerlerden edinmekte bir şey görmüyorum, beis görmüyorum yani. Ha, bunu söyleyen de hayali arkadaşımız yani. Ben değil yani. Sen alıyor musun diye soruyorsanız ben henüz hala 1 doların altını beklerim yüklü alımlar için. Ha, biraz edineyim mi? Edinilebilir arkadaşlar. Ufak tefek alınabilir. Ereğli sonuçta yani ne olacak? Ya 2 dolar. Ereğli. Yani Ereğli ne olacak? 0 dolara mı inecek yani? Hiçbir şey de olmaz. Bazı senetler var piyasada. Ereğli, Tüpraş, işte Sahol, Koçol yani Aselsan. Ondan sonra Türk Traktör. Bunlar şeydir arkadaşlar yani. Hani bankalar mesela. Yani Türkiye batar.
Öyle söyleyeyim. Bankalar, Akbank gelmiş 56 sent. Ulan yani 56 sentten aşağı giderse Güler Sabancı düşünsün abi onu. Siz niye düşünüyorsunuz ki? O zaman sizin bankadaki işte 1 dolarınız, 2 dolarınız, 1000 dolarınız, 10.000 dolarınız da para etmez. Oyak çimento nereden çıktı? Ereğli de böyle bir senet arkadaşlar. Yani Ereğli 1 doların 50 sentin altına düşerse zaten o zaman Türkiye batar yani. Neyse. Yani şu anda görüşüm pozitif ama stoplu çalışılmalı. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.